Survivor'da bu haftanın 3. ve 4. elenme adayları bakın kim oldu? Konseyde yaşanan o büyük kavga. Acun Ilıcalı bu duruma neden müdahale etmedi? Bakın Survivor'da bu hafta potaya giren son iki isim hangileri oldu? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da en fazla dokunulmazlık oyununu kaybeden takımdan tam 3 kişi potaya giriyor. 3 tane dokunulmazlık oyunu olduğunu varsayarsak da zaten 2 dokunulmazlık kaybedince otomatik olarak o takımdan tam 3 kişi potada. Bu haftanın ilk dokunulmazlığını Maviler kazandı ve potaya giren isim Meryem oldu. İkinci dokunulmazlığı kaybeden takım ise bu sefer Maviler oldu ve potaya giren isim bu sefer de Sevgi olmuştu. Yani bu haftanın üçüncü dokunulmazlığı gerçekten çok büyük önem arz ediyor. Üçüncü dokunulmazlığı hangi takımın kazandığını bir önceki videoda nedeniyle birlikte anlatmıştım. Üçüncü dokunulmazlığı kazanan takım Maviler olacak. Neden diyecek olursanız bir önceki videoya bakabilirsiniz. Maviler kazandığı zaman bu da demek oluyor ki kırmızı takımdan tam iki kişi daha potaya girecek. Zaten geriye çok fazla isim kalmadı. Adem, Hikmet, Aycan, Sema. Sadece 4 kişi var ve bunların ikisi de potaya girecek. İlk olarak takımın oylamasıyla potaya girecek olan isim Aycan oldu. Ondan sonra potaya giren diğer ismi ise bildiğimiz gibi performans birincisi söyleyecek. O da geçen hafta Sema'yı söylememiş olsa bile artık Sema'nın daha fazla kaprislerine, söylemlerine dayanamayan Adem Sema'yı potaya sokacak ve bu haftanın dördüncü elenme adayı Sema olacak. Arkadaşım bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.